Bıyık demiş. Babası takmış onu ona.
Evet. Evet. Aha.
Ha, bak balığa yapıyorum.
Ayaküstü pepeçura tarifini aldık.
Ha, bak balığa çıkacaklar.
Evet.
Sevinmedim Poyraz ya.
Neden? Hikayesi de güzel mi? Mağaranın içine doğru gidiyor. Cennet gibi. Ne güzel. Size dünyanın merkezinden mücadele ediyor. Bir tarafta rezidanslar var. Diğer tarafta geri dönüşüm bal gibi. Hacı amcanın Survivor haç kabartmasının altını. Ay lütfen gider misin? Bulduk palatı. Ay bulduk. Evet bakın karanlık da burada beni bekliyor. Ay kapıyı açamadım. Bakın.
Ne oldu oğlum? Ne oldu bir tanem? Hadi çekil.
<laughs> Karanlık çekil gideceğim.
Karanlık. Hadi. Hadi çekil. Yürü. <laughs> Hadi.
Haydi bakalım.
Benim şimdi evde çok.
Evet şimdi.
Ne oldu bir tanem? Ama ben verdim sana sabahleyin oğlum. Ne oldu? Sevgi mi istiyorsun? Şimdi sana sevgi veremeyeceğim. Kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Şimdi çok güzel ya. Bu Poyrazköy gerçekten çok şahane. Yani yaşanılacak yer bence. Bir de burası sağlam bakın taş. Zemini taş.
Aynen. Kaya.
Değil mi? Kayaların üstünde.
Hı hı. Çok sağ olun.
Zaten Beykoz Sarıyer buralar daha herhalde depreme karşı güvenli. Bilmiyorum, tam emin değilim ama Sarıyer'i çok net biliyorum da. Ay.
Dayanıklı.
Evet.
Köyümüz güzel. Hamdolsun.
Evet şimdi geziyoruz. Yeniden Poyrazköy'ün alt tarafını. Ne güzel yine yollar bomboş. İnsanlar böyle evlerinde ama bakın yemyeşil her yer. Her yer yeşil yine arkadaşlar ya. İnsanlar böyle cennet gibi bir yerde yaşıyorlar. Şuraya bakın tamamen böğürtlen.
Aynen.
Ay çok güzel. Ama toplamıyorlar herhalde. Çünkü çok.
Emniyetli yok. Emniyet.
Aa, çok güzel ya. Aa, çok hoş. Evet.
Toplamışlar gelmişler.
Yakınları almışlar.
Aynen.
<laughs> Yine var ama yani imkanı olan gelip Poyrazköy'de böğürtlen toplayabilir.
Aynen.
Bunlar sokaktaki böğürtlenler. Ay, çok güzelmiş bu tarafta. Biraz önce merkezi gezmiştim. Burası bayağı güzel yine. Merkez kadar güzel. Karşı taraf da Poyrazköy değil mi şurası?
Aynen aynen.
Hmm.
Plaj.
Plaj yolu.
Aynen. Plaj yolu diye geçiyor. Şey yok.
Hı hı.
Ulaşım yani burada biraz bazen sıkıntı olabiliyor.
Hı hı.
Bazen otobüsümüz arıza olduğu zaman mesela bekleyebiliyorsun yani. Bir sonraki geliyor yani. Bir sonraki otobüs tekrar gidebiliyor.
Evet. Yine araba geliyor.
Ne haber yenge? Tamam iyiyim.
Merhaba.
Köyümüz güzel. Köy güzel. Köye gelip gezmek için güzel bir yer yani.
Çok güzel hem de. Evet. Yaşamak için de çok güzel bir yer ama burada işte yaşayacak yer yok.
Aynen. Ama imarımız yok.
Evet, imar olmadığı için.
Böyle eski binaları böyle alanlar bu karşımızda bu şekilde değerlendirebiliyorlar.
Evet, çok güzel. Bakın eski bir evi.
Hiç bozulmadan aynı şekilde.
Bu restore mi etmiş? Aynı mıymış ev? Eski hali bu mu?
Çok eski bir ev yani.
Ha, restore etmişler. Çok güzel.
Aynen. Böyle eski evleri alıp restore ediyorlar işte.
Aynen. Bakın burada yine böğürtlenler var. Yine böğürtlen reçeli yapmak isteyenler <laughs> gelebilir buraya. Ve dediğimiz gibi bakın karşıda yine bir eski ev var.
Bak o karşıda da vardı eski, aldı daha yeni yaptı onu bak.
Ha, restore ediyorlarmış.
Restore ettiler onu.
Restore ediyorlar, evet.
Restore ettiler. Çok da güzel oldu.
Evet. Burada da var bakın, bana soruyorsunuz sonra orada satılık mı değil mi bilmiyorum.
Burada da var. Bunu da satılık.
Satılıkmış bu da. İlgilenen varsa gelsin Poyrazköy'e sorsun. Aa.
İşte gece hoş oluyor ama senin için.
Hı hı. Geceye kalamayız artık. Çok güzel.
Parkın içinden gidelim mi?
Gidelim. Şöyle sokaktan gidelim, evlerin içinden gidelim.
Tamam.
Ne kadar sessiz değil mi?
Aynen.
Çok hoş.
Çünkü okula giden okula almaya gitmiştir çocuklarını. Uyuyorlardır çünkü balıktan gelenler uyuyor genelde.
Evet, gece gidince gündüz uyuyorlar.
Aynen, gündüz burada olanlar uyuduğu için biraz sessizlik istiyoruz. Hatta zerzevatçıya bile bağırmamasını söylüyoruz bazen. Çünkü uyuyan oluyor.
Tabii doğru.
Uyan, o zaten bizim zerzevatçılar geldiği için biliyor kişinin uyuduğunu.
Hı hı.
O yüzden fazla bağırmazlar.
Evet.
Genelde telefon ederiz.
Evet.
Hani burada mahallede bulunmuyor.
Burada pazar yok değil mi?
Yok orada
Pazar da yok.
yok maalesef.
<laughs> Market yok, pazar yok, eczane yok.
Hiçbir şey yok. Maalesef.
Yani balık var. <laughs>
<laughs> Balık var. Yani Beykoz'a iniyoruz buradan veya vapur kuruluyor, karşıya gidiyoruz.
Hı hı.
Genelde Beykoz'a iniyoruz yani.
Evet.
Buradan sarı tekne gözüküyor. Yine.
Aa, sizin mi o?
Baştaki. <laughs>
Aa, çok mayolu insanları çekmem kızları da. Şuradan şeyleri çekin. Bakın plaja indik şimdi. Oo, çok güzel. Deniz çamurlu ama.
Aynen.
Dalgalı.
Şimdi çünkü bu zamanda pek sağlıklı olmaz.
Evet. Vallahi böyle plaja da gelebilirsiniz hafta içi. Bakın kimse yok. Neredeyse. Ay. Denizdeler birkaç kişi. Buradan da çıkalım artık. Çay bahçesi de var. Hoş aslında. Bu yıl hiç denize giremedim.
Ben Bodrum'a gittim, girdim.
Öyle mi? Bodrum'a mı gittiniz?
Bodrum'a çocuklarımın yanına gittim.
<laughs> Harika.
İzmir'e gittim oğlum yanına. O da onlarla beraber gittik, gezdik işte.
Oo, çok güzel.
Çok güzel yerlere gittik onlarla da.
Vallahi ne güzel geçmiş.
Çok güzel geçti.
Ben de İstanbul'un köylerini gezdim bütün yaz.
Çok güzel.
<laughs> Köy köy gezdim.
<laughs>
İneklerin arasında, tavukların arasında.
O da çok güzel.
O da güzeldi, fena değildi. Yani en azından doğal ortamdı, yeşildi.
Aynen.
İnsanlar daha sıcak, samimiydi. <laughs> Zaten ben yeşili çok severim.
Evet.
Doğayı.
Ben de öyleyim. Mavi ile yeşili birleştirin.
Evet, denizi de çok severim ama kısmet olmadı bu yıl.
Harika. Mavi ile yeşil birleştiği zaman zaten bütün her güzellik ortaya çıkıyor.
Evet.
Balık restoranları var. Biz balık köftesi yediğimiz için Tok Usta'dan yedik.
Onu da büyüklerimden gördüm.
Evet.
Büyüklerim yapmıştı. Büyüklerimizden görüp büyük devam ettiriyorum. Elimden geldiği kadar.
Evet. Deprem için yani daha sağlam o, muhtemelen kayaların üzerine evler yapmışlar.
Aynen.
Görüldüğü gibi yine kayaların üstünde.
Kaya kaya buralar.
Çok güzel. İyi bir şey yani diyebiliyorum.
Aynen.
Aa, üstü de şey dolu.
Kaynana dili diyoruz biz onlara.
Ha, kaynana dili.
Kaynana dili.
Bu <laughs> kaktüs.
Kaktüs. Üzümü kaynatırsın.
Bak dinle.
Tamam.
Süzdürürsün.
Tamam.
Ondan sonra mısır unla beraber onu
Mısır unu girmez diyor. 3 tane malzemesi var diyor.
Mısır unu girer mi?
Mısır unu, şeker, üzüm.
şeker.
Pepe şuraya mısır unu mu giriyormuş?
Şimdi ben 65 yaşındayım, daha ilk defa duydum.
Tabii tabii.
Aa, ben bilmiyordum.
Bazıları bağlayamıyor, buğday nişastası koyuyormuş.
Bak, mısırı, üzümü güzel kaynatırsın.
O ayrı, tamam.
Sızdırırsın.
Tamam.
Mısır unla onu özleştirirsin. Şeker katarsın. Olur sana pepeçure.
Yaşa abla ya. Bir saattir mısır unu yoktur diyor. Diyor ki bana
Ya dedim ki ne tarif veriyorsun dedim, anlamadım.
Ben bilmem bunu 65 yaşına.
<laughs>
üzümle şekeri koyuyorsun. O zaman dedim hoşaf oluyor. Üzüm
Ben de öyle biliyorum.
Yok, olmaz.
hoşaf oluyor diyor.
Ben de öyle abi gibi biliyorum.
Yok.
Yani içine mısır unu hiç
Nasıl?
Sen üzümü
duymamıştım.
Laz değil mi abla?
kaynatırsın. Üzümü kaynatırsın, sızdırırsın.
Sıkarsın onu.
Peki sızdın. Bunu nasıl özleştireceksin?
Tabii mısırla bağlayacaksın onu.
Özleştirmek için mısır unla özleştirirsin onu.
Ha, şey gibi.
Nişasta değil, nişasta.
Şeker katıp.
Biraz hafif nişasta koyuyor.
Ne alakası var nişasta?
Nişastayla olmaz ya.
Tamam işte nişasta
O zaman tadını vermez ki.
Mısır unu.
yerine mısır unu. O da aynı şey.
Mısır unu.
Pirinç unu gibi düşün. Pirinç unu da olabilir o zaman.
Bizim Rize'de en çok ne, Trabzon'da en çok ne çıkıyor? Mısır. Buğday yok ki bizde.
Tamam da ben hiç duymadım onu.
Buğday ne arar o dönemlerde ki yapsın?
Ya hep işte fazla olduğu için üzümle
Yani hanım bizi mısırınla mı
Ben kayınvalidemden öyle gördüm.
mısır çok olduğu için bunları birleştirmişler, yemek yap.
Ayaküstü pepeçura tarifini aldık.
Ben yıllardır yapıyorum. Yıllar.
Benim annem de öyle, ben de öyle gördüm.
Yani
Ben bilmiyorum ki benim hanım öyle mi yapıyor, annem öyle mi
Tutturdu, mısır unu yok dedi.
sen bilmiyorsan niye iddia yapıyorsun?
yapıyordu. Bilmediğim için de ettim da yani mısırını
Çünkü abi de benim gibi bilmediğinden
Bilmediğin bir şeyi neden
oğlum
Laz, Laz, büyük Laz.
iddia ediyorsun?
Ya mısırını da
büyük las.
Demek ki bilmek lazım.
şurada vallahi ilk defa şaşırdım.
Bilmiyor, bilmiyor abla. Diyor.
Buralı mısınız abi?
Buralı.
Tabii buralıyım doğma büyüme.
Nasıl Poyrazköy? Nesini seviyorsunuz buranın?
<laughs> Ben şu anda daha sevemedim onu. 65 yaşındayım. Sevemedim Poyraz'ı.
Neden?
İstanbul'un en güzel köyü lan.
Ne?
İstanbul'un en güzel köyü.
Ya şu vaziyette hiç memnun kalamadık.
Sabahleyin sevemeyiz işte.
Akşamları saat 8.30'da seversen gelsene şu plajın haline. Ben şimdi bu 65 yaşında ben böyle hiç yaşamamıştım. Geliyor içkilisi, genç kızlar olsun, şeyler olsun, orada bağırıyorlar, efendime söyleyeyim. Ben çocuklarım istemese bile ben bugün bu Poyraz'dan gideceğim. Çok rahattım, memnunum yani.
Sevmiyorum.
Amcayı üzmüşler yani buraya.
Bak doğma büyüme bizim fırın var orada. İşte bakırcılardanım ben.
Ha, ha, bakırcılar.
Ben torunuma verdim fırını çalıştırıyorum.
Enis miydi?
Enes.
Ha, hepsiyle tanışmışım bak.
Şimdi bakıyorum akşam ben oradayım, kapıdayım, oraya duruyorum. Ya bir bakıyorum ki böyle bir rezillik olmaz yani. Kumun rezilliği. Aile olaraktan gelip ne güzel oturuyorlar. Huzurlu olaraktan karanlıkta yiyor içiyor. Ama sabahleyin sen gel bir baksana o içini. Pisliği olduğu gibi bırakıp gidiyorlar. Her gün bu, her gün.
Toplumumuz her yerde var ya.
Cumartesi, Cuma'dan başlıyor.
O toplum her yerde var.
Cumartesi, pazar günü Poyrazköy yaşanacak halde değil yani.
Anladım.
Öyle öyle kızım.
Peki teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, teşekkür ederiz, sağ olun.
Poyrazköy için.
Aynı problemler bizde de geçerli.
Ben Poyrazköy'lü değilim.
Memnun
Değil misiniz?
Değil.
oldum yani.
Tamam.
Ben memnunum Poyrazköy'de. Güzel. Biraz imar açılsın yeter. Ama biraz açılsın.
Dolar.
Buraya imar lazım yani. Biraz hani dediği gibi şey Şaban abinin buranın halkının çocukları hep gitti buradan.
O yüzden yani
Hı hı.
Hani en azından biraz imar açılsın, kendi yerlerine ev yaparlar. Her taraf açılmasın. Kendi arazimize yer açılsın. Yani ev yaparlar, çocukları burada kalır. Herkes rahatına yaşar yani.
Peki o zaman hoşça kalın. Gül Hanım'ın teknesine doğru gidiyoruz.
Sağ ol yavrum.
Tekne mi taka mı diyorlar?
Vallahi biz de tekne diyoruz.
Hı hı.
Taka da olabilir, tekne de olabilir.
Hı hı.
Kolay gelsin Mehmet abi. Muhtarımız.
Ha Muhtar Bey.
Aha, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Nasılsınız Muhtar Bey?
Yoksa
Gel.
Evet evet.
Bayağı uzakmış tekne. Şey bir yandan galiba biri düzeltiyor, örüyor.
Aynen.
Ağ tamiri erişken diyoruz.
Ağ tamiri var.
Ağ parçalandı.
Hı hı.
Tamir ediyoruz şu anda.
Ay şuraya bak ne kadar uzak.
<laughs>
Atlamayı düşündüm ama atlayamam.
Yok, sen oraya atlayamazsın.
Küt diye atlamam.
İstiyor musun
Yok yok.
Yok yok istemem.
gitmek?
Sonra gelemem.
Oradan şey yapar ya.
Sağ olun.
<laughs>
Geri dönemem. Bir de bunu dönüşü. Ha ooo.
Tabii yani.
Ay, yok yok sağ ol. Korktum ben şimdi.
<laughs>
<laughs> Abideki güce bakın ha.
Evet, alışkın.
Tekneyi yarım metre geri bu şeye yaklaştırdı.
Bak Mehmet dedim sana ya, bak yırtığı tamir ediyor.
Ha, evet.
Şimdi ayırıyorlar, böyle ayrılıyor, orada tamir ediyor.
Evet. Evet. Ay çok güzel ama. Görüntü çok şahane. Ne zaman çıkacaksınız balığa?
Bakalım saat 5.30-6 gibi.
Ha, tam şey zamanı geldim. Balığa az kala. Herkes burada Poyrazköylü mü?
Evet evet.
Ha, evet muhtarımız kendisi.
Muhtarımız aynı zamanda.
Muhtarımıza da
Biz de işte böyle palamut sezonu kurdumuzu döküyoruz yani. Bize şey oldu.
Ben gündüz yoktum.
Ha.
Bir kadastro çalışmalarımız vardı. Onlarla uğraşıyorduk.
Hı hı.
Sonra akşam saati buraya geldik.
Vallahi süper Muhtar Bey. O zaman size ne diyelim? Rastgele mi diyelim hepinize?
Evet.
Hadi rastgele, hoşça kalın.
Teşekkür ederiz.
Hadi iyi günler, sağ olun. Hı hı.
Aa, bak balığa çıkacaklar, yakalayalım onları.
Evet. Bak evet. Sizinkiler mi?
Ercan!
Sizinkiler mi?
Bekle.
Evet. Bizi beklemeden giderlermiş.
Ha, giderler.
<laughs> Bıyık mı sizinkinin adı?
Bıyık.
Aa, ne bıyığı? <laughs>
Valla eşimin lakabı.
Ha, öyle mi?
Küçük yaşta erken çıkmış bıyıkları. O yüzden bıyık demişler.
Ha. Merhabalar.
Merhaba.
Biraz şöyle bir annenizi çekmeye geldim.
Yok, o annem değil, benim çocuklarım yok ki burada.
<laughs>
Bunlar çocuk ama çocukları sayılır.
Ha.
Ben büyüttüm sayılır.
Gül Hanım'ın teknesindeyiz şimdi. Adı Bıyık. Hikayesi de güzelmiş.
Öyle. Aynen erken çıkmış bıyıkları. O yüzden bıyık demiş.
<laughs>
Babası takmış onu ona.
Evet. Evet.
O da çok seviyordu.
Bıyık.
Teknesine de dedik bıyık verelim yani.
Bıyık ne güzel. Evet şimdi.
Bir amblemi iyi ki vermişiz. Bak amblemi kaldı ya.
Evet. Evet. Şimdi Gül Hanım'ın tabii burada
Yani nasıl?
başka iş olduğu için bugün tekneyle açılamayacak ama normalde ara ara yine hala tekneyle açılıp
Bak burada ördüğü için bak herkesin şeyi vardır yani.
evet herkes şey yapıyor burada.
Yani iğnelerini dolduruyorum. Kasalarını düzene getiriyorum.
Evet.
Da onlara yardımcı olmaya çalışıyorum.
Evet, evet.
Çünkü normalde bu iğneler dolu olması lazım.
Hı hı. Evet.
Dolu olmazsa dikişi de yapamazlar.
Evet. Güzel.
Biz bunu mesela normalde açıldığımız zaman, normalde bunu doldurduğumuz zaman hazır oluyor.
Hı hı.
Açıldığımız zaman bunu önce atıyoruz. Bunu atıyoruz ki işaret olsun diye.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tekrar ağ gidiyor. Bu da diğer sonradan atıyoruz onu.
Hı hı.
Bir sağında bir solunda işaretlerimiz oluyor.
Hı hı.
Gemi veya başka bir tekne üzerinden geçmesin diye.
Hı hı.
Ondan sonra bunu 2 saat bekletiyoruz denizde. 2 saat sonra biz bunları çekmeye başlıyoruz. O zamanki balıkçılığı görüyoruz.
Evet.
Bu makaradan çekiyoruz çünkü.
Hı hı.
Mantarı bir kişi, ağı bir kişi, toru bir kişi. Buraya istifliyoruz onları.
Evet.
Eğer balık varsa ayıklayarak küpeşteye atıyoruz.
Aman dikkat.
Bunu zaten atarken üstümüzü giymiyoruz ki biz.
Hı hı.
Böyle denize atıyoruz bunu.
Evet, bu böyle denize atılıyor.
Böyle denize atılıyor.
Yer belirleniyor.
Yer belirleniyor.
Ondan sonradan da ağlar atılıyor.
Ondan sonra
Ağlar şimdi işe hazırlandığı için çok fazla karıştırmak istemiyoruz tabii.
top gider yoksa.
Evet, yoksa bozuk gidermiş. Onun için çok karıştırmadan şöyle bir göstermiş olalım.
Bunu atıyoruz böyle.
Evet. Sonra da balık toplanınca da toparlıyorlar.
Bunlar da işarettir ışıklarımız.
Evet. Hı hı.
Hem sağ.
Bak.
Rast gelsin.
<laughs>
Mutfağımız var. Yiyecekler işte. Ondan sonra.
Burada siz ailecek bir zamanlar.
Aynen. Ailece yaptığımız için her şeyi kendimize göre idi.
Hı hı.
Şimdi çocuklar çıktığı için kendi keyiflerince.
Siz şimdi akrabalarınıza mı yoksa işçilere mi veriyorsunuz?
Ya çocuklar işte arkadaşlarına gelene kadar idare edip, çünkü balık olur. Ek, o da bizim ek gelirimiz yani, anlıyor musun çocuğum?
Hı. Hı hı hı.
Benim çünkü çocuğum okuyor.
Hı hı.
Ona da destek olacağız inşallah.
Hı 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 hı.
Üniversite okuyor. Ona destek olması için mecbur tekne çalışması lazım.
Hı hı. Yani tekneyi işletiyorsunuz yani.
İşletiyoruz aynen.
Anladım. Kiralıyorsunuz.
Kiralık değil. Şimdi oğlum gelecek zaten birkaç gün sonra.
Hı hı.
Onlar da çıkıyorlar birkaç günlük. Hem payını alıyorlar hem bize de destek olmuş oluyor.
Ortak olmuş gibi oluyor işte o zaman.
Ortak olmuş gibi.
Hı hı.
Kiralık dediğince tekneyi vermiş oluyoruz.
Ha tamam. Kiralamıyorsunuz. Ortak oluyorsunuz.
Bak mesela çıkıyorlar. Allah versin gelsin inşallah.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra böyle yani çıkıyorlar. Çocuklarım geldiği zaman bir hafta biri gelecek, bir hafta biri gelecek. O zaman değerlendireceğiz yani.
Hı hı. İyi peki madem. Burayı da görmüş olduk.
Aynen.
Çocuklarınızla beraber yaptırdığınızı anlattığınız tekneniz bu şu anda değil mi?
Evet.
Sarıya boyadıkları.
Kendi ellerimizle yaptık.
Efendim?
Ellerimizle yaptık.
Kendi ellerinizle.
Ailece.
Kısacık onu bir özet verin o zaman.
Biz omurga şeklinde aldık.
Hı hı.
Omurga şeklinde alınca eşime dedim ki çocuklarım bunu boyasın. Hem dedim onlara bir eğlence olsun yani.
Hı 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 hı.
Tekneye bir aşıklık olsun. Çünkü kaptanlık okuyorlar. O da okudukları için bunu bilmeleri lazım dedim.
Evet, evet.
O da olur dedi. Çocuklar dedi ki biz dedi vallahi dedi baba dedi sarı lacivert boyarsan dedi boyarız.
Evet.
Tamam dedi babası, yeter ki siz boyayın. Ben dedi alacağım. İşte böyle sarı renge boyattım çocuklarımı.
Evet. Evet. Sarı rengi boyatlar.
Şu anda kaptanlar, gemiciler, çok şükür ailece çalışıyoruz yani.
Evet. Evet, harika. Evet, anılar burada canlanıyor tabii.
Çok gerçekten.
Uzun yıllar. Kaç yıl, kaç yaşında bu tekne şimdi?
Tekne 2 yaşında, 2,5 yaşında diyeyim yani.
Ha, tekne daha küçük, 2,5 yaşında. Ama tabii 36 yıllık bir
14 sene yani 14 metre, 15 metre boyunda vardı benim daha önce.
hı hı, hı hı.
Onunla yapıyordum. Onunla yapmaya çalıştım.
Geçmişte daha başka tekneleri de vardı.
Geçmişte vardı. Çok büyük olduğu için onu satmıştım.
Hı hı.
Sonra dedik ki çocuklar bir yerlere gelir, bir şey kaptan olmuştu. Düşünmedik. Ama o 2 sene içinde teknesiz olmadı.
Evet.
Geriden 2 çocuğum geliyordu. Onlar için bunu yapmak zorundaydık.
Evet, güzel olmuş da. Siz de ara ara gelip buraya yine çocuklarınızla balığa çıkıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Ek gelir olarak bunu geliştirmek zorundayız yani.
Ek gelir olarak. Bu Poyrazköy'de başka kadın balıkçı da var mı?
Var.
Kimler var?
Başka bir Emine diye arkadaşım var. O da yapıyor devamlı.
Hı hı.
O da aynı ben gibi ek gelir olarak yapıyor bu işi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşin içinde yani çok güzel iş.
Güzel iş.
Biz alıştık, bize şey gelmiyor yani.
Zor gelmiyor.
Zor gelmiyor.
Evet. <laughs>
Herkese tavsiye edeyim diyeceğim ama meraklısına tavsiye ederim.
Meraklısına yapamayacak bir şey değil. Aynen öyle. Peki çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.